Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Selda bir sabah arkadaşlarının yanına gitmek için aracına atlamış yola çıkmıştı. Birkaç saat yol gittikten sonra arabası su kaynatmış, araçtan inmek durumunda kalmıştı. Selda arabadan inip bir müddet bekleyip aracı tamir etmeye çalışırken ıssız bir bölgede olmasına rağmen nasıl olduysa evsiz bir adam yanına geldi. Adam ağır adımlarla yanına gelerek selam vermiş, "Abla beni de arabanla gideceğin yere bırak" demişti. Kadın bunun üzerine "Olmaz, seni tanımıyorum bile" demiş, adamsa "Tanışırız abla" demekle yetinmişti. Kadın karşısında duran bu evsiz adamın gözlerinin içine bakarak bir süre öylece durmuş, sonra birden birini hatırlayarak beyninde şimşekler çakmıştı. Karşısındaki bu adam yıllar önce öldüğünü zannettiği babasından başkası değildi. Bir an dona kalan kadın, "Senin adın Ahmet mi?" dedi. Adam şaşırarak, "Müneccim misin be abla? Nereden biliyorsun?" dedi. Kadın gözyaşları içinde baba diye ağlayarak bu evsiz adamın boynuna sarılmış, dakikalarca ağlamıştı. Adam hala ne olduğunu anlayamamış, öylece kalmıştı. Yıllar önce terk ettiği kızı bu olabilir miydi diye uzun uzun düşündükten sonra ağzından çıkan tek kelime Selda oldu. Kadın babasının kendisini tanımış olduğuna o kadar sevindi ki gözyaşları içinde dakikalarca daha ağlamaya devam etti. Adam yıllar önce evi neden terk etmek zorunda kaldığını, annesinin kendisini nasıl aldattığını anlatırken Selda da babasız geçen yıllarının annesinin kendisine kurduğu baskılarının ona ne kadar acı verdiğinden bahsediyordu. Adam kızını yalnız bırakmış olmanın verdiği ızdırabı en derinlerinde hissediyor ancak o zamanlarda bir başka çaresinin olmadığını tekrarlayıp duruyordu. Selda yıllar sonra bulduğu babasını tekrar kaybetmek istemiyordu. Onu arabaya alarak evine götürdü. O günden sonra bir daha hiç ayrılmadılar. Allah dilediğini yaratır. Dilediğine kız, dilediğine de erkek çocuk bahşeder. Kimine hem erkek hem de kız çocuğu verir. Dilediğini de kısır bırakır. Her şeyi hakkıyla bilen ve her şeye gücü yeten ancak Allah'tır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kız çocuklarını hor görmeyin buyurur. Evladını hor görmek, Allah'ın takdirine razı olmamak ve dini bilmemekten ileri gelir. Mümin Allah'tan hayırlı evlat istemelidir. Olunca da kız olsun erkek olsun hayırlı olduğuna inanmalıdır. Hayırlı olmadıktan sonra erkek olmuş ne değeri var? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde kız çocuklarının faziletiyle veya onlara iyi bakmak ve sevindirmekle alakalı birçok hadis-i şerif vardır. Kızlarınızı altın ve gümüşle süsleyin. Elbiseleri güzel olsun. İtibar kazanmaları için en güzel hediyelerle onlara ihsanda bulunun. Kim kız çocuğunu güzelce terbiye eder, Allahu Teala'nın verdiği nimetlerle bolluk içinde yedirir, içirir ve giydirirse o kız çocuğu onun için bir bereket olur.
Cehennemden kurtulup kolayca cennete girmesine vesile olur. Üç kızının veya üç kız kardeşinin geçimine ve sair sıkıntılarına katlananı Allahu Teala cennete koyar. Ashab-ı kiramdan biri iki tane olursa da aynı mıdır diye sorunca Peygamberimiz evet iki tane olursa da aynıdır buyurdular. Başka biri ya bir tane olursa nasıl olur diye sordu. Cevabında bir tane de olsa yine aynıdır buyurdular. Görüldüğü gibi kız çocuklara değer verip iyi bakmak dinimizin bir emridir. Bunu anlamayan ve karşı çıkanlarsa Müslümanlığı bilmeyen, batıl geleneklerin etkisinde kalan kimselerdir. Müslüman dinini iyi öğrenip gereğini yerine getirmeli, kız olsun erkek olsun her çocuğunu bir nimet bilmeli ve ona layık olduğu değeri vermelidir. Kız çocukları hor görmek günümüzde bile soğukluğunu hissettiğimiz bir cahiliye devri adetidir. Bu kaba ve çirkin adet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı devirde Arabistan'da pek yaygındı. Çöl bedevileri kız çocuklarının doğumunu büyük bir felaket sayarlardı. Onların ileride kötü yollara düşeceği zannıyla üzülür, utanırlardı. Kur'an-ı Kerim Nahl suresi 58-59. ayetlerinde pek güzel tasvir ettiği üzere bir kızları dünyaya geldiğini öğrenince yüzleri kızarır, hiddetlerinden köpürürler. Kendilerine verilen bu felaket haberinden dolayı halktan gizlenmeye çalışırlardı. Daha sonra da acaba bu kızı herkesten utanmayı göze alarak büyütüp beslesem mi, yoksa toprağa gömüp ondan kurtulsam mı diye ince bir hesaba girerlerdi. Kızını diri diri gömmeye karar verince de o masum yavruyu alıp çöle götürürler, elleriyle kazdıkları bir çukura iterek üstüne yığın yığın kum atarlar, sonra da ellerini kollarını sallayarak evlerine dönerlerdi. İnsanlıkla hiçbir şekilde bağdaşmayan bu adet bazı bölgelerde oldukça tabii karşılanırdı. Evlilikten önce oğlan ve kız tarafı bu konuyu gündeme getirir, kız çocuğu doğarsa onu anne mi yoksa baba mı gömecek diye konuşup bir karara bağlarlardı. Şayet çocuğu gömme işini anne üstlenmişse olayı seyre gelen bir sürü kadının gözü önünde cinayetini işlerdi. Şükürler olsun İslamiyet geldi de bu vahşeti, bu çirkin adeti yerle bir etti. Ancak o gün için mesele hal olmuştu. Ama günümüzde bütün hızıyla ümmetin satına yayılmakta ve ümmeti kasıp kavurmaktadır. Öyle ki çocuk daha dünyaya gelmeden anne rahminde katledilmektedir. Hem modern aletler ve çağdaş fetvalarla. İşte bunlar modern cahiliyenin işlediği katliamlardır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.